Binlerce başlık bir sürü oluşturmak istediniz. Yılda bir doğum yaptıracağım, meraya çıkartacağım. Burada çok büyük problemler başlıyor. Bin tane hayvanı birden meraya çıkartmak merayı bozuyor. Çünkü meraya ilk giren koyun otlamaya başlarken en arkadaki koyun öndekileri ite ite geliyor. Dolayısıyla ilk giren koyunlar meraya girişte otlayamıyor ve eze eze merayı boza boza ilerliyor arkadaki koyun girene kadar. E arkadaki koyunun geldiği yerde otlar ezilmiş olduğu için o daha da zorluyor. Dolayısıyla şunu görmüş olduk. Yapay meralarda iki yüz iki yüz elli koyunun üzerinde koyunun aynı anda meraya salınması merayı bozuyor arkadaşlar. O zaman bin başlık bir sürüden bahsediyorsak en az dörde böleceğiz sürümüzü. E dörde böldüğümüz zaman bu sürüler birbirleriyle karışmasın diye araya bölmeler yapacağız. Peki bu mera bu kadar koyuna yetecek mi? Dağ bayıra götürebileceğiz mi? İşte orada problemler başlıyor. Eğer yerli ırklardan birini tercih ettiyseniz ve bölgede yıllardır bakım beslemesi yapılan ve o bölge iklimine uyum sağlamış bir koyundan bahsediyorsak rahatlıkla dağlarda, bayırlarda o bölgede otlatabilirsiniz.